Can eriği nasıl kurutulur? Mevsiminde toplanan erikler yıkanır, yaprakları ayrılır, yıkandıktan sonra erikler kendi kendine kurumaya bırakılır. Kuruduktan sonra erikler bıçakla ikiye ayrılır. Etli kısmına zarar vermemeye dikkat ederek çekirdekleri içerisinden çıkartılır. Bu aşamada eğer eriklerin üzerinde çürük ya da ezik kısımlar varsa bunlar da bıçakla ayrılır. Daha sonra eriklerin her birinin içerisinden çekirdekler çıkartıldıktan sonra erikleri kuruyacakları yüzeye yerleştirme zamanı geldi. Öncelikle erikleri alabilecek büyüklükte bir tepsiye pamuklu bir örtü serin. Daha sonra erikler üzerine yerleştirin. Burada dikkat edilmesi gereken nokta eriklerin kesilmiş olan iç kısımlarının yukarıya bakması gerekir. Eriklerin olduğu tepsi güneş ışınlarını direkt olarak alacak bir balkon ya da terasa yerleştirilir. Erik nasıl kurutulur sorusunun kilit noktası işte bu direkt güneş ışığıdır. Erikler bu şekilde bir gün boyunca bekletilir. Ve son olarak bir günün sonunda erikler ters çevrilir. Şimdi kesik olan iç kısımları tepsiye temas etmeli, kabuklu dış kısımları ise güneş ışınlarına maruz kalmalıdır. Bu şekilde ters çevrilen erikler 4 ila 5 gün kadar bu şekilde bekletilir. Sonrasında tamamen kuruyan erikler artık yemeğe hazırdır.